Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf Türkçe yazılıya hazırlık yapacağız. İkinci dönemin birinci yazılısındayız biliyorsunuz. İkinci dönemin birinci yazılısında birçok konu vardı. Eğer konularda eksik olduğunuzu düşünüyorsanız hemen konu anlatım videomuzu izleyebilirsiniz. Birinci sorumuzla haydi o zaman başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Evet, ilk soruda bizden ne istemiş? Bu metinde altı çizili olan kelimelerin hangi isimlerin yerini tuttuğunu yazınız demiş. Şöyle ki bizler sıfatlar, zamirler bu tarz türlere baktığımızda onların hangi türe ait olduğunu ya da metin içerisinde neyi karşıladığını böyle detaylıca bilmemiz gerekiyor. O yüzden sizden hemen şunu istiyorum. Gerçekten bir sınava giriyormuşsunuz gibi önünüze bir kağıt kalem alın. Altı çizili 4 tane kelimemiz var gördüğünüz gibi. Videoyu bu noktada durdurabilirsiniz. Kendi fikirlerinizi kağıda bir yazın. Bunu bütün sorularda yapın bu arada. Ardından benim cevaplarımı bir izleyin. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış, nerede eksikliğiniz var bir görmüş olun. Bu metindeki altı çizili kelimelere bir bakalım hangi isimlerin yerini tutmuş. Bugün arkadaşım Nergis'le beraber sinemaya gitmek için dışarı çıkacaktık. Evden çıkmak üzereyken onu aradım. Bana henüz hazırlanamadığını söyledi. Onu beklerken vizyondaki filmlere baktım. Hangisine gideceğimize karar veremedim. Tam ben bunu düşünürken Nergis'ten hazır olduğuna dair mesaj geldi ve evden çıktım demiş. Şimdi buraya baktığımızda 4 farklı kelimemiz var. Birinci kelimemiz onu kelimesi. Onu kelimesinde burada aslında kastedilen kişi Nergis. O yüzden şöyle diyebiliriz. Ben her iki türünde vereyim. Sizler de sınavda bunu yaparsanız daha sağlıklı bir cevap olur. Onu kelimesi burada bir kişinin yerini tuttuğu için kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Parantezimi açıyorum. Bu metinde peki kimin yerine kullanılmış? Nergis kelimesinin yerine kullanılmış diyebiliriz. Devam ettiğimizde bana henüz hazırlanamadığını söyledi demiş. Tekrar bana kelimesine bakıyoruz. Burada ben kişi zamirinden gelmektedir. Sadece üzerine a yönelme hal ekini almış ve bana kelimesine dönüşmüş. Yine aynı şekilde kişi zamiri olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada metinde kimi karşılamış? Yazarın ta kendisini karşılamış. Çünkü ben diliyle yazılıyor. Hangisine kelimesine baktığımızda ise burada bir soru sorulduğunu görüyoruz. Soru yoluyla aslında tutmuş. Hangi film olduğunu bize soruyor. Öyleyse burada soru zamiri vardır diyebiliriz. Yine parantezimi içtim. Hangi film diye belirtebiliriz.
Ve son olarak tam ben bunu düşünürken demiş. Buradaki bu hangi filmi seçecekleri düşüncesinden bahsediyor ve bu kelimesi zamirlerde yine barınan işaret zamiri olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden işaret zamiri deyip yine parantez içerisinde hangi filmi seçecekleri düşüncesi diyebiliriz. Evet. Geldik bakalım ikinci sorumuza. Umarım birinci soruda kimse hata yapmamıştır. Eğer hata yaptığınızı düşünüyorsanız lütfen tekrar izleyin. İyice bir anlamlandırmış olun. İkinci sorumuzda bizden ne istemiş? Cevabına bu parçadan ulaşabileceğiniz metinle ilgili iki tane soru yazınız demiş. Öncelikle metnime bakıyorum, sonra çıkarımda bulunuyorum. Bulunduğum çıkarımla ilgili soru oluşturuyorum. Eğer bu taktiği izlerseniz hiçbir şekilde hata yapmazsınız. Koalalar açık ormanlardan ağaçlıklara uzanan yaşam alanlarında bulunurlar. Yarı kurak iklimlerde kuraklıktan ve aşırı sıcaktan korunmak için genellikle akarsu kenarlarını tercih ederler. Günün büyük bölümünü uyuyarak geçiren bu hayvanlar günde yaklaşık 15 dakika sosyal davranışlarda bulunurlar demiş. Hadi o zaman iki öncelikle bir çıkarım yapalım. Koalalar nerede yaşıyorlarmış? Yaşam alanlarıyla ilgili bir bilgim oldu. O zaman ilk sorumu bu şekilde yazabilirim. Koalaların yaşam alanları neresidir? Hemen bakıyorum cevap verebiliyor muyum metne göre? Eğer baktınız cevabı çıkmıyor, o zaman doğru bir soru yazmadık demektir. Açık ormanlıklardan ağaçlıklara uzanan yaşam alanları varmış cevabını aldık. Daha sonra bakıyorum yarı kurak iklimlerde kuraklıklardan ve aşırı sıcaktan korunmak için genellikle akarsu kenarlarını tercih ederler. O zaman ikinci sorumu şöyle oluşturabilirim. Koalalar sıcaktan korunmak için nasıl bir yol izlerler? Bir yol izlerler. Hemen cevabımız zaten var. Aşırı sıcaktan korunmak için genellikle akarsu kenarlarını tercih ederler cevabımızı alabiliriz. Sizler de bu şekilde metinden sorularınızı çıkarabilirsiniz. Önce çıkarım yapıyoruz, sonra soru soruyoruz, sonra sağlama yapmak için cevap veriyoruz uyumlu olması için. İkinci soruyu da tamamladıysak hadi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda bizden bakalım ne istemiş? Bu parçada yer alan biz çocukken ile başlayan cümlelerin nedenini yazınız demiş. Hadi şu an durdurun, cevabınızı yazın ya da düşüncenizi de en azından belirtin. Daha sonra beraberce bakalım.
Şimdi hadi bakıyoruz. Biz çocukken diye başlayan cümleleri büyüklerimizden sıklıkla duyarız. Bu cümlelerin hemen ardından kendi çocuklarını bizim çocukluğumuzla karşılaştırırlar. Bazen o günleri özlediklerini, bazen de şimdiki durumdan memnun olmadıklarından dolayı böyle dediklerini düşünüyorum. Bakın aslında metnin içerisinde bu sorunun cevabını bize vermiş. Bazen o günleri özlediklerini, bazen ise şu anki durumdan, şu anki aslında yaşananlardan, şu anki çocukluğun durumundan memnun olmamaktan bahsetmiş. Hadi bunu kendi cümlelerimizle bir cümleye şöyle aktarmış olalım. Biz çocukken diye başlayan cümlenin nedeni, yani şöyle diyebilirsiniz. Bu cümle genellikle çocukluk günlerini özleyen ya da şu anki, aslında şu anki çocukluğa söylüyor ya, aynı durumda olmadığını söylüyor. Şu anki durumdan memnun olmayanların dile getirdiği bir cümle yapısıdır diyebiliriz. Çünkü bakın ne demişti burada? Biz çocukken diyerek kendi çocukluğuyla karşılaştırdı. Bu yüzden şöyle de diyebilirsiniz. Bu cümle kendi çocukluğuyla şu anki çocukluğu karşılaştıranların cümlesidir tarzında da bir cevap dilerseniz oluşturabilirdiniz. Peki geldik bakalım dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda bizden ne istemiş? İkiye ayırmış iki farklı şıklı sorumuz var. Bu parçadan bir öznel bir de nesnel cümle belirleyerek yazınız. Tamamdır. B'de ise diyor ki belirlediğiniz cümlelerin neden öznel ya da neden nesnel olduğunu açıklayınız. Her ikisine de örnek yazacağız. Şimdi öznel neydi? Öznel kişisel görüş ve düşünceleri içeren her türlü cümle yapısına biz öznel diyorduk ve ispatlanamazdı. Şimdi ben maviyi seviyorum öznel ve ben bunu ispatlayamam ya da birisi ispatlayamaz. Beynimin içini açıp gerçekten onu mu seviyorum bilemeyiz. Nesnellerde ise tamamen bir ispat durumu vardır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğimizde bunun kanıtlanabilir, ispatlanabilir bir cümle yapısı olduğunu biliyoruz. Hatırladıysak hemen cümlemize geçelim. Yaz tatilinde Antalya'ya gitmiştik. Şimdi baktığımızda biz Antalya'ya gidip gitmediklerini bilebiliriz. O yüzden hemen ilk cümlemi şöyle yazıyorum. Nesnel cümleye örnek: yaz tatilinde Antalya'ya gitmiştik. Ve bu ispatlanabilir bir şey. Kişisel görüş, düşünce yok. Bu nedenle ne dedik? Nesnel. Öznele bakalım hemen. Şöyle öznel cümle diyelim.
Orasının çarşaf gibi denizi ve doğal güzellikleri beni büyülemişti. Hemen arkasında zaten bulduk ama bir tamamını okuyalım. Manavgat Şelalesi, Göynük Kanyonu, Kekova Adası, İncekum Tabiat Parkı ve birçok yeri gördük. Beni en çok etkileyen yer Karain Mağarası olmuştu. Karain Mağarası Türkiye'nin en büyük doğal mağaralarından biridir ve doğal karstik oluşumlar sonucu meydana gelmiştir. Bakın son cümlemizi de nesnele dahil edebilirdik. Zaten bu metinde nesnel ve öznel çok fazla ibare var. Ben ikinci cümleyi tercih edeceğim öznel için. Orasının çarşaf gibi denizi ve doğal güzellikleri beni büyülemişti. Şimdi bunların nedenlerini yazalım. Şöyle diyelim, birinci cümle nesneldir çünkü az önce de söylediğim gibi ispatlanabilir, kanıtlanabilir bir durum vardır. İspatlanabilir dememiz yeterli. İkinci cümleye geliyoruz. İkinci cümle özneldir. Çünkü baktığımızda burada çarşaf gibi benzetmesi yapmış. Belki herkes buna benzetmeyecek. Bu birinci öznellik yargımız. İkincisi ise doğal güzellikleriyle beni büyülemişti demiş. Şöyle diyebiliriz. Büyülemek kelimesinde olduğu gibi kişisel görüş barındırır. Çünkü belki de başka biri o kadar beğenmeyecek, onu büyüleyecek, etkileyecek şekilde görmeyecek. Peki dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. O zaman haydi beşinci sorumuza geçelim. Beşinci soruda bizden ne istenmiş? Olay, şahıs ve varlık kadrosu, yer ve anlatıcı vermiş ve bizden bir hikaye oluşturmamızı istemiş. Tabii ki bu hikaye ve yapı unsurlarına bağlı kalarak bir hikaye oluşturacağız. Oluşturduğumuz hikayeye mutlaka bir başlık koyacağız. Eğer başlık koymayı unutursak puan kırılması yaşayabilirsiniz. Bu yüzden unutmayın. Şöyle yapalım, hemen şuradan başlıyorum. Karakterimiz kim? Karakterimiz İbrahim. Dedim ki İbrahim o gün Etnografya Müzesi'ne gideceği için çok heyecanlıydı. Heyecanlıydı. Ve daha sonrasında bize diyor ki şahıs ve varlık kadromuzda İbrahim var. İbrahim'in anne ve babası da var. Hemen onları da dahil ediyoruz. Anne ve babasıyla Anne ve babasıyla müzeye gittiğinde oranın tarihi ve kültürel yapısını onlardan dinledi. Akşam eve geldiğinde bu güzel gününü günlüğüne yazdı diyerek bitirebiliriz. Günlüğüne yazdı. Evet, şimdi yazdık. Neye göre yazdık dikkat ederseniz? Şahıs kadromu İbrahim ve İbrahim'in anne babası olarak belirledim. Üçüncü kişi anlatıcı yaptım. Üçüncü kişi anlatıcı kimdi? O ya da onlar diyeceğiz. Birinci deseydi ben ve biz olması gerekiyor. Yani ben ya da biz şeklini kullanacağız. Her şeyi sağladık. Şimdi bir şeyi unutmuyoruz. Başlık koymayı unutmayacağız. Başlığımız ise Etnografya Müzesi'ne gezi diyebiliriz. Sizler tabii ki belki daha farklı bir yaratıcılığınızı da tabii ki konuşturarak daha farklı bir metin oluşturabilirsiniz. O zaman başlığınızı dilediğiniz gibi oluşturabilir ya da içeriği de dilediğiniz gibi farklı noktaya çekebilirsiniz. Ama olaya dikkat edeceğiz. Olay nedir? Bu geziyi gerçekleştirmeleri olacak. Evet, sorularımızın sonuna gelmiş olduk. Bakalım bu 5 sorudan kimler ne kadar doğru yaptı? Hemen yorumlarda belirtiniz. Baktınız anlamadığınız, takıldığınız birkaç nokta varsa mutlaka birinci videomuz olan konu videosunu, konu anlatım videosunu da izlemeyi unutmayın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.